İşte geliyor dırırın özel harekatırının hilal bıyıklı bozkurtlar bizim yüz altıcı çocuklar.
Yeah man. Hadi gidiyoruz.
Gene mi?
Evet.
Devam mı?
Devam.
Ev güvenliğine çok önem veriyorsun.
Tabii. Kedi var.
<laughs> Kedi var. Kaçmasın. Camları kapattın mı?
Evet. Kapatmadım da onun durduğu yer kilitli.
Ha iyi tamam.
Sıkıntı yok. Hadi.
Hadi.
Hadi bin.
Hadi bineyim.
Yeah.
Sanayi mi gene? Oğlum içerisi niye diskolandı lan?
Sanayi her zaman.
Garip. Gene sanayiye gidecek arkadaşlar. Merhaba YouTube, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
At Atakan abinin mala bakalım mı?
Ha, Atakan abinin araba da sanayide. Bir ona da bir bakalım.
Ne? Hey yeah.
Atakan abi de Durmuş kendi tarikatına dahil etti. yüz altı aşiretine. Yüzü gülmeyenler. Şey kaybedenler kulübü. Bir gidelim Atakan abinin araba ne haldeymiş harbiden merak ettim.
Kaybedenler. Aynen.
Durmuş sekseninci katta oturuyor arkadaşlar. O yüzden asansörle iki üç günde inebiliriz. Kusura bakmayın. Yukarı çıkarken canım sıkıldı. Bir ara çıkamayacağım zannettim. Matrix'teki o kısır döngü sahnesi var ya hani tren yolundan koşuyor aynı yere geliyor.
Her her Ka kalsan ne olurdu acaba?
Kalsam benim klostrofobim var. Kendimi çırpalardım burada. Havalar güzel ya, güneşli. Ya şu şeffaf sinyallerin bebeksi durmuyor mu motorum? Kalsın. Reklam bırakmışlar sana. Neymiş dur getir bakayım. Atlantis A V M. Gidin arkadaşlar.
Atlantis A V M.
Free reklam.
Tamam hadi.
Free reklam. Hadi çıkar malzemeyi. Ya elim şu geniş modda çektim mi elim orada duruyor. Onu bir türlü şey yapamadım. İnşallah videonun başından beri elim orada değildir. İnşallah değildir. Yoksa çok sinirleneceğim. Baba be. Cold start mısın peki? Aniden gelen. Huzur. Terapi. Daralıyorum Sabri. Bunalıyorum. Dur bakalım bizi ne olan? Paspasların gelmemiş. Böyle binmek zorunda kaldık.
Aynen. Gelecek bakalım.
Kokuları asmışsın. Koku paket. Her zamanki gibi Karsi Kent. Durmuş Ali'nin efsanevi kokusu. Erdi Öztürk'e selamlar. O zaman bir sanayi yakalım. İşlerimizi bir halledelim. O arada da abilerimize bir bakalım.
Tamam. Aynen.
Selamlaşalım. Ne var ne yok.
Es esnaf ziyareti.
Esnaf ziyareti bir inceleyelim bakalım.
Senin arabanda neler eksik şu an?
Benim arabamda mı?
Hı.
Paspas gelecek. Başka yazılarımız eksik, o takılacak.
Hı.
Başka?
Farport falan A F R bir şeyler yalan söyledin. Teyip yok.
Evet, başka?
Ufak bir ses sistemi başka. Başka bir şey kalmadı aynen.
Başka bir şey yok. Evet, bitirdik, bitirdik.
Bu kadar.
Bir şey yok. Tamam.
Aga be. Bir maceranın sonuna geldik. Bir devir bitti, kabul edelim ha.
E, iyi.
Bir de sigortamız yok. Bir de ufak bir sigortamız lazım.
Evet.
Nereye girdin lan?
Buradan gidiyorum kanka ben.
Ha, zekice ama ha. Sigortası olmayan biri için fazla zekisin. Daha önce bunu sana söylemiş miydim? Ben de sana oradan gitmeyelim diyecektim. Çünkü zeytinliğin orası ufaktan sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Antalya'da yaşayanlar bilirler. Durmuş Ali değişik bir rota bulmuş şu an. Sanayiye gidiş yolu. Durmuş Ali çok illegal biri çünkü. İllegali seven bir kardeşimiz. Antalya'da belli bir dönem yaşatmış. Sonra evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış.
Geçen.
Sonrasında illegalden tövbe etmiş. Ama ara ara tövbesini bozan. Özlemişim lan.
Aynen dayı, ben de.
Harbiden özlemişim ha. Saatlerce böyle gidiyorsun değil mi hala? Hiç sıkıntı yok gene.
Aynen kanka.
Bak bu Atakan abiye de bunu yaptıralım.
Aynen yaptıracağız.
Atakan da sevdiğimiz bir kardeşimiz çünkü. Artık abim abi yok.
Aynen.
Gaziantep'ten geldi buraya artık.
<laughs> Ama anlamıyorum.
Grubumuzu. Tabii abim abi yok. Lan tavuğa dikkat et. Tavuk tavuk.
<laughs>
Uy. Korkuttu tavuk beni. Tavuk katili Durmuş Ali Yılmaz. Tavuk killer. Hep aynı kitabı okurum Durmuş Ali. Boynu büyük, boynu bükük öldüler. Ayık mısın? Ah! Ne yapıyorsun oğlum? Delirdin mi lan? Güzel. Hoş. Nice. Özlemiş misin?
İşte geliyor özel harekat.
Oh. Yerler ıslak.
Tayyip yapacağız şimdi.
Oh! Bak. Seviyorsun sen de. Bunu kabul et. Atakan abinin Q E'lan. Burada son düzlükte arabası. Duman Oto'dayız arkadaşlar. Bayram Usta'yı da bir yakalayayım. Bir de onu çekim yapılan işlemler hakkında biraz bilgi alalım.
Evet, ustamızın işi var. Teste gitmiş. E, Durmuş Ali ustamız ne güne duruyor dedim.
Aynen. Anlasın dedin.
Evet, anlatsın dedim.
Kardeşim aracımız eski turbolu bir arabaydı.
Evet.
Atakan abinin arabası. Aracı baştan aşağı e, motorunu yapmışlar. Atmosferik alete dönüştürmüşler. Turboyu iptal etmişler falan filan. Atakan abi araba aldım ben dedi. yüz altı aldım dedi bir tane. İyi dedim abi, kime baktırabiliriz dedi. Genel bakımlarını yaptıralım falan filan bir şeyler dedi.
Tabii sen hemen buraya önerdin.
Aynen. Smoke'ayı hemen getirttik. O da gerekeni yaptı herhalde. Şu an az bir işi kaldı.
Aynen. Bir süre bir revizyonu oldu arabanın ama A'dan Z'ye her şey oldu.
Aynen. Bayağı bir revizyon oldu aynen aynen. Her şeyini tamamladım.
Yani Atakan abi de darlıyormuşsunuz arkadaşlar. Durmuş Ali bile bir senede bir buçuk senede çıkardı.
Aynen.
Bu işler bir kere baştan aşağı A'dan Z'ye düzgün yapılır.
Hemen olmuyor öyle ya. Mal ortada işte, her şeyi sıfırlanmış işte.
Aynen.
Yenilenmiş soketleri moketleri.
Atakan abinin de haberi yok ha bu videodan.
Bitmiş. Aynen haberi yok.
Dur şöyle alayım arabayı. Arabası son düzlükte. Birkaç güne büyük bir ihtimal altında olur.
Az kaldı.
Cayır cayır olur ama.
Biner ya. Aynen aynen az kaldı. Biner, biner az kaldı.
İyi ya.
Gazlar şöyle hareketi yapar.
Şimdi kime gidelim? Bir Erdinç abi bayağıdır görmedik.
Erdinç abiye gidelim aynen.
Aynen. Bir de orayı bir yoklayalım.
Hadi gidelim.
Aman. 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 <laughs> Aman Durmuş Ali.
Selam.
Durmuş Ali aman, gençliğimizle oynama kardeşim.
Bir yakıt alalım gidelim ya. Denizbank nerede var dur.
Gel. Korona.
Nasıl keyiflerin?
Kim düşürdü seni buraya Ali Ay?
Görmeden yapamıyoruz ya.
Kanka gel bak gel, aramızda kalsın. Daha iyi rot balansçılar var sanayide. Çok tra- Talbe hiçbir şey deme, al arabanı bizi takip et.
Tamam hadi gidelim mi? Takip et. Bizi takip et. Takip et.
Bir yerden abi bir görek ya.
Bak bak geliyor bak.
Ha. Oğlum bu Ali ne diyor lan, kafayı yemiş. Başka rot balansçıya gideceğim. Daha iyi rot balansçılar var diyor sanayide.
Bizi takip et dedik.
Gidebilir.
Gidebilir.
Dön, döndü.
Ama bu mutluluğu yakalayamaz bir.
Yakalayamaz bir. Döndüğü zaman acı olur.
<laughs>
Oo.
Art geleceğim, görüşürüz. Tamam. Aker onda. Selamun aleyküm. Nasılsın abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Oo, sahtekar
Nasıl gidiyor? Merhaba abi. Nasılsın? Bak sana hayırsızı getirdim.
Aa, dur.
Sahtekar.
Ya Yesa bana sövüyor ya.
Sahtekar hayırsız.
Ben de soruyorum.
Niye sen sövüyorsun?
Yüzüne diyorum bak ben.
Okan hak vermez misin kardeşim?
Abi Durmuş'la bir sorununuz varsa Durmuş problemlidir. Bu bir gerçek.
Hayır bak şimdi dedim ki benim çocuğa bilgisayar kasası toplattırmam gerekiyordu.
He. Tamam.
Hiç tanımadığım bir yere dedim ki bana bunlar bunlar lazım. Durmuş Ali'ye gönderdim fiyatıyla beraber. Durmuş Ali böyle böyle biraderim. Ha, düşüncem ne? Eşimiz, dostumuz, arkadaşımız kazansın diye. Abi dedi, vatanda dedi bilgisayar kaç para olmuş biliyor musun sen dedi. Ben vatandan alacak olsam gider vatandan alırım.
Yani öyle. Alırım.
Ne, neye, neye hak ettin?
Adam bana topladı.
Abi durduk yere küfür etti, ben onu anlamadım.
Neyi hak ettin?
Bak girdi.
Küfür mü etti harbiden?
Tabii lan. Aynen.
Harbiden öyle mi?
Bak şimdi.
Değil, üç değil.
Bak abi dur dur dur.
WhatsApp, WhatsApp'taydı.
Aynen
WhatsApp
Üç, üçledi
bekle bekle.
mesajları
mi?
Bekle açıyorum şimdi. Ne küfür ediyorsun abi ya yazdım bak şimdi.
WhatsApp mesajları hala duruyor.
Hayır bir de bak bilgisayar araştırıyordum. Vallahi araştırmaz oldum bak. Burada özellik seçiyorum tamam mı?
Hı.
İstediği, istediği şekilde tamam mı? Yazmışım bak buraya.
Durmuş Ali.
Bak şimdi.
Durmuş Ali, Durmuş Ali, Durmuş Ali.
Durmuş abi her türlü hak ettin yani.
Gönderdim.
Tamam.
Şunlar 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 dedi. İki buçuk dedi. Kasa sıfır dedi. Ondan sonra sıfır yirmi, yüz yirmi bilmem ne.
Tamam aynen.
Ondan sonracıma
Tamam sen en mutlu sona gel abi gel.
ondan sonra dur, dursana.
Sen en güzel yere gel. Ha.
Durmuş Ali sağ olasın. Çok yardımcı oldun yazdım.
Hani küfür etmemiş oğlum adam.
A M K yazdım ya ona yazdım.
Ha A M K. Ya ulan ben de bir şey sandım Durmuş Ali. Niye böyle oldu kardeşim? Niye böyle oluyor?
Kardeşim ben orada bak bir tane bilgisayar olmuş atmış. Ben dedim ki abi gel dedim.
Ha.
Al dedim onu dedim. Çocuk gelmemiş herhalde değil mi? Gelmedi mi ne oldu?
Yok.
Laptop'tan bahsediyorum. Orada bir laptop dedi ya sana abi.
Ya. Ya o laptopu.
Abi benim bilgisayarı da Durmuş Ali dizdi. Durmuş Ali ne diyorsan onu ne diyorsa onu yapacaksın.
Ya ben ilk önce laptop alacaktım.
Ha.
Şimdi dedim ki ufak oğlan var. Bir ufak oğlanın kucağında, bir annesinin kucağında, bir oğlanın kucağında bizim laptop yalan olur.
Yalan olur.
En iyisi masaüstü olsun. En az ders çalışacak bu diye.
Ama
Durmuş Ali sağ olsun çok yardımcı oldu. Tabi biz de zurnanın zırt dediği yerde okulların açılmasına bir iki gün kala şey olduk. Acil dişimiz. Adam arıyorum saat on birde. Aa, aa, aa.
bir, bir bozuldun, bir utandın ama bak sen.
Vallahi uyuyordum. Hayır uyuyordum bacak.
Sen bir utandın.
Vallahi uyuyordum aradığımda abi. Uyumuyor muydum abi?
Erdinç abi Type R nerede?
İstirahatı?
Ha?
İstirahatı?
Ha, aldın köşeye sakladın mı?
Ki.
İyi güzel. Bir bindirmedin bizi.
İndireceğiz ama az kaldı. Az kaldı, indireceğiz aşağı.
Niye? Gene mi?
Başlayacağız artık.
Ne yapacaksın?
Yarıştıracağız.
Action.
Ha action. Bir gün bizi davet et de gerek binek arabayı videoya çekek.
Rolling. Rolling yapacağız. Bıraklar olmaz.
İllegal. Oo. Seviyorsun.
Hazırlansın herkes.
Tamam. Tamam. Bizi bir gün bindireceğim mi? Bak sözünü alayım buradan.
Binelim oğlum, binelim, bilmem ne.
Tamam. Tamam.
Bak makine burada ya, boş ver sen.
Bu ne abi? Çekebiliriz değil mi?
Tabii tabii çekebilirsin.
Bunu birazcık anlat.
Ustası orada, ustası anlatsın yani.
Evet. Mustafa abi bize biraz izah edebilir misin bu arabayı?
Araba B M W otuz, motor S iki bin. Turbo.
Turbo S iki bin.
Aynen. Aşağı yukarı yedi yüz beygir civarı.
Turbo S iki bin.
yedi yüz beygir.
Aha.
Bismillah.
Ne zamana biter bu abi?
Birkaç haftaya biter ya.
Peki nasıl olur? Kontrollü olur tabii eski bine göre bayağı.
Tabii tabii.
Tabii. Canavar bir şey yatıyor o zaman burada.
Oğlum motor senin arabayla hiç alakası var mı? Baksana üstü aynı.
Abi zaten ben tanıyamadım ilk görünce. Çaktırmadım, fark etmedin mi? Garip bir projeymiş. Kimin bu araba Erdinç abi?
Öbür kara.
Çılgın projeye kim soktu seni?
Mustafa abi.
Ne zamandır bu sende?
Mustafa abi yapmış bunu, bayağı olmuş defa ama aldık ya.
Hazır aldım biniyorum diyorsun ama gene uğraşıyorsun.
Takipteydik tabii, bitmez.
Bitmez. Peki bitince yakmayacağım mı Antalya'yı?
Yakarız tabii canım, boşa yapmıyoruz yani.
Abi o zaman bizi bir kere sen de davet et.
Arayla dursun diye almıyoruz biz bunu.
Tamam, bizi bir kere sen de davet et. Bitince bir tur gezdirirsin bize.
Gezdirelim abi. Ne demek, her zaman.
Eyvallah abim. Teşekkür ederim. Sanayide durumlar gene bildiğiniz gibi arkadaşlar. Gene çılgın projeler, güzel arabalar, çılgın arabalar. Gördünüz bak, rica ettim sahiplerine. Davet ederlerse, bizi kırmazlarsa bir tur atarız arabalarıyla.
Oo, kör oldum lan.
Ben de kör oldum. Bir de Özler'e bakalım lan.
Özleri geçtik mi?
Yok bura.
Dur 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 dur.
<clears throat> Bir de bizim boyacı abileri görelim arkadaşlar. Ama proje çok çılgın eski bir. Turbo E otuz yedi yüz beygir. Ne demek biliyor musun bak.
yedi yüz beygir diyor. O da bir de kısıktır Allah bilir.
Bak ne diyorsun, ne diyor biliyor musun? Beynin akar, yok olursun. Ben Ünal abiyle binmiştim Turbo S iki bine. Ağzımın buralarında uçuk çıktıydı, o sürüyordu.
Kanka yedi yüz beygir demek.
Yani e, E otuz kasasında tam nasıl bir tepki verir inanın ben de bilemiyorum. Çok garip bir projeymiş. Kafamı açtılar.
Bacanak hiç gerek yok o kadar beygir.
Öyle mi diyorsun? Ya bence de gerek yok da binmesi çok zevkli olur lan Durmuş Ali. Yani o araba kimle yarışacak ya? Selamun Aleyküm.
Tamam abi selam.
Korono. Korono.
Korona.
Cesur abi ne yapıyorsun ya?
İyi bakalım, sen ne yapıyorsun?
En son ne zaman görüştük?
Bu sene olmuştur herhalde.
Kaç? üç mü?
Üç, üç.
Bence daha fazla. Ama bir, bir denk geldiydik gene.
Denk geldik canım.
Onu da geç altı yedi sene.
<laughs> Aynen, bayağı oldu.
Hiç değişmemişsin. Hala yakışıklısın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz abi?
Şımartma beni.
Gerçekten harbi diyorum bak.
Evet.
Şu Özden'in mi?
Ne yapıyorsunuz abi?
Şu Özden'in mi lan?
Ha, Özden'in üç yüz elli Z orada harbiden.
Arabanın önce arkasını alıyor, sonra önünü alacak o.
Onu yüz otuz bire koyacakmış abi. Öne de giydirecekmiş.
Olabilir, olabilir bak.
Yapar Özden. Bir sıkıntı yok.
Yapar. Yapar yapar.
Güveniyorsun.
Aynen. O kapasite var Özden'de, yapacak bir şey yok.
Ben de yeni ayıktım. Bana gösterdi de.
Koruyoruz abi sosyal mesafeyi ya.
Onu boyayacağız ya.
Teşekkürler. Yeni aksesuar dükkanımız Matkaps Garaj için Özden'in projelerinden bunu boyaya bırakmış. Bunun önünde fotoğraf çekineceğiz arkadaşlar kısmetse. Allah nasip eder. Hiç söylemiyor da çakal bana. Gizli tuning. Koydun mu gazetelere?
Baksana bir. Macun olur ya.
Macunu sevmeyiz abi.
Yani tak.
Olmaz. Özler Oto'dan çıktık arkadaşlar. Ee, şimdi Next Station belirsiz. Durmuş Ali gene esnaf gezmelerine de devam edelim diyor.
Evet.
Bu arada saçımı beğenmemişler. G T A'da roleplay serverını açtım gene. Bedel karakteri var, Adanalı karakter. Onun için tıraş oldum. Kızım biri yazmış, saçlarım çok kötü yazmış. İyiyken ne değişti peki hayatımızda dedim. Nasıl yani dedi. İyiyken de bir şey olmadı dedim. Evet dedi. O zaman kötüyken yargılama dedim.
Bu da böyle tatsız bir anımdır. Bak burası sıkıntılı bir gudubet bir kavşak ha. Burada çok gencin canı yandı.
Bu çok sıkıntı.
Ehliyet ceza puanı doldu. Dikkat et ha. Ölme ha.
Ama kavşak, kavşak, kavşakta ne dönülür ama değil mi?
Durmuş.
Yani bir Selex olsaydı.
Bu kavşakta harbi cayır cayır. Bak şuradan tersten bir döneceksin U. Aça aça.
Yalnız bak Özgür, Özgür abi de izliyor bunu.
Özgür abi de izliyor. Evet, trafik şube de izliyor ama yapmıyoruz.
<laughs> Yapmıyoruz evet.
Yapıyoruz ama trafikte yapmıyoruz bak. Onun garantisini verebilirim.
Bu nasıl bir gaza ya? Tamam çek çek evin çatısından çek. Oradan olmaz. Şuna bak.
Ha, kazayı şeyden çekiyor dayı. Trafiği kilitlemiş.
Yok.
Üzücü. Bakalım nereye götürecek Durmuş Ali bizi. Gene darbuka çalarak ilerliyoruz. Bu üç kademeli var X mi?
Evet.
Sağ tarafımız Akdeniz Üniversitesi. Tanıtayım. Sol tarafımız Adliye. Şu yolu yeni yaptılar. Yani yeni derken gene var bir buçuk senesi falan. Eskiden ben buradan dümdüz sıkıyordum, artık öyle bir şey yok. Artık köprü var. Üniversiteye yan giriş yaptılar. Zalimsin. Manzaraya bak. Şurada Antalya'nın her yerinden görülen büyük bir Luna Park var. Burada da sadece ölülerin gördüğü Durmuş Ali Yılmaz.
Saygımdan ayağa kalktım. Araba gelirken.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
Atakan Tarkan. Ne yapıyorsun abi?
Köfte yiyek dedik ya.
Nasıl gidiyor?
İyidir, sizden ne haber?
İyi. Aşkın abiyi bulmuşsun.
Ee buldum.
Merhaba.
Ben onun olduğunu bilmiyordum. Kapıda bekliyordum. Bir arkamda ho gelsene abi dedi.
Ha. Aşkın abi seni çok sever ya.
Ha, o candır ya. Söyle abi.
Şimdi senin yüz altı dört buçuk aya elinde.
Tamam.
Baktık.
Ama böyle beşe varmasın. Beş çok geç olur.
beş çok, dört buçuk aya sende. Bayağı işi var.
En, en çirkin halimle de çekti beni şu an.
Sökük arabanın her yere. Niye abi? Abi bırak bunları, bırak ya.
İşten geldik kanka ya.
Bunları bırak abi ya. Şuna bak, takım elbiseyle mi gelmiş sanki Durmuş?
Neyi sökükmüş lan?
Çamurluklar, kapı, bagaj. Akşam bir yarış varmış.
Ya
<laughs> Her tarafı biber.
Her tarafı biber daha araba.
kanka arabanın kirini gördünüz mü?
Hem ya biraz tozlanmış olabilir.
Ben şöyle oturdum, sonra yürürken dizel Corsa gibi gidiyordum yolda normal kıyafetlerimle.
Biraz biraz bir miktar tozlanmış olabilir.
Çok kötü olmuş ya.
Ya ben çabuk hazırladım. Acıktım.
Ben normalde oğlum köfte sevmem. Şaban'ın güzel.
Müşterileriyle ilgilenen adam gibi adam. Aşkın abi.
Allah Allah.
Ne, ne yersin abi? Mekan, dükkan senin. Burada çiğ köfte bedava.
He, o zaman yeriz canım.
Aynen, bugüne özel bedavaymış.
Eve de götürürüm. Şu an şeyim ya, tek yaşıyorum ya.
Aynen.
<laughs> Canı sağ olsun, eyvallah.
<laughs>
Hakikaten çok yakınmış ya.
Sana yakın, bize uzak abi.
Dükkana. Aynen.
Ben sana bütün irili ufaklı dükkan sahibi dostlarımı tanıştıracağım sana yakın olan. Çiğ köfteye, kahvaltıyı al.
Evet ya, dükkandan geliriz buraya.
Bir Okan Çekiç hayatı yaşa abi ya.
Tavuk da mı var lan, o ne?
Ha? Bilmiyorum ki, hepsinden tadacağız.
O eski. Hepsinden tadalım.
Mekanımızı da göstereyim. Tam bu köşede bilenler bilir. Lara tarafında Komagene Çiğ Köfte bizim Aşkın abiye ait. Siz onunla da tanıştırayım arkadaşlar. Çok videolarda görünmedi bugüne kadar. Grubun başından beri var.
Çiğ köfte sıkayım size.
Çiğ köfteci Aşkın Usta.
Çiğ köfte sıkayım.
Abi mekan hayırlı olsun.
Eyvallah. Arkadaşlar hoş geldin.
Gayet güzel.
Abi eyvallah.
Atakan abiyi tanıyorsun. Sen de bir Twitch'çi olarak.
Aynen.
Tabii ki tanıyoruz Atakan abi.
Evet.
Bize ne bize ne yapacaksın? Şaşırt bize.
Size, size çiğ köfte sıkacağım.
Sık tavana attın mı yapışacak mı?
Tabii tabii.
Ben izlere baktım da yok. Daha yapıştırmadım.
Yok mu abi?
Dükkan yeni galiba.
Dükkan yeni yeni daha yeni.
Yeni, yeni boyanmış şu an.
Siftahı biz yapacağız.
Aynen.
Ne var tezgahta hızlı? Şalgam şırdan. Yok o yan dükkan.
Ya bizim turşu suyumuz var, ne isterseniz var burada.
Ya hepsinden yap işte abi, bedava değil mi?
Ortaya ortaya karıştırayım mı şöyle?
Bedava değil mi abi? Yap işte hepsinden.
Tabii tabii. Bugün bedava günü.
Hakikaten ne var ya?
Tam sopayı alma gel, şaka yaptım gel. Ne var harbiden Aşkın abi? Neyse insanların da canını hissetmeyecek şimdi.
Ben dertliyim hacı, beni çok şey yapma.
Twitch'i bıraktın.
Bir ay oldu.
Niye?
Bırakmadım ama. Ya işte şu taşınma arabaydı, işe girmeydi falan.
Bıraktın. Ha.
Biraz sallamış olabilirim.
Evet.
Kabul ediyorum. Ama çok YouTube'a da çok bomba bir projeyle geliyoruz.
YouTube'u bıraktın.
Az kaldı.
Ne?
Ha, söyleyebilirim zaten yayınlandı bugün.
Söyle abi, neyi söylemeyeceğim? Kimse izlemiyor, biz bizeyiz.
Ford'la tekrar rally yapacağız.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Oha.
Onu yapmıştık birincisini. Şimdi ikincisini yapacağız.
YouTube'a.
Evet. Murat Bostancı ile beraber Ford Türkiye hesabından izleyebilecekler.
Süper. E, güzel.
Tarih veririz bir ara.
Ha. Sen nasıl bir boşluğa düştün de bizim sözümüze Gaziantep'ten buraya geldin, anlatsana.
Boşluk değil oğlum, ben üç senedir hesaplıyordum.
Nasıl pişmansın? Nasıl bir pişmansın ama?
Pişmanlık yok. Pişmanlık yok.
<laughs> Nasıl koştun geldin?
<laughs> Hanım, hanımı aradım, o pişmanmış. Yemek yok şu an orada. Keşke diyor her zaman bu yemekleri yiyebilsem diyor. Ama ben bende pişmanlık yok.
Ha, yemek olarak.
Ben bir aileyi özlüyorum bir tık ya.
Siz şuna başlayın mı?
Tamam. Taze değil mi Aşkın abi? Bak zehirlenmeyek, ölmeyek ha.
Geçen aydan kalma ama tazecik ya.
Geçen aydan. Maskeyi de sen Mart ayından beri, korona ilk çıktığından beri aynı maske bak. Dikkatimden kaçmıyor.
Hafif bir sararmış. Öyle oldu işte. Biraz boşladık ama güzel geri dönüşler yapacağız. Lan araba çıksa geri döneceğim de araba çıkmadı.
Bu abi araba yani Durmuş Ali bir buçuk yılda çıkarttı.
Benimki de ona yaklaştı ama.
Seninki bekleyeceksin abi. Bu, burası yeni sanayi.
Bekliyoruz ya, sıkıntımız yok. Evet.
Türkiye'nin sisli ve puslu bu vadisinde para, şan, şöhret, ün, mertebe asla işlemez.
Geçerli değil. Para da geçerli değil.
Usta ne derse o.
Aynen. Ulan para da geçerli değil.
Anladın mı?
Usta al para yok.
Asla.
Yok araba. <laughs> Para yok.
Asla. Asla. Güvenilir ellerdesin ama Duman Oto geç çıkacak.
Evet.
Bugün çıkmayacak.
Bayram Usta'yı seviyoruz.
Aynen. Geç olsun güç olmasın.
Tam ayarlı çıksın. Beni bir daha götürtmesin sanayiye. Ben başka bir şey istemiyorum.
Abi çıktığı gün direkt bir rolünüz var bence.
Ben Durmuş Ali'ye söyledim ama tabii kapalı kameralar ardında yapmayı düşünüyorum.
Bence bir rolünüz var. O zaman şey yapalım. Önden Durmuş bizim eve gelsin. Assetto'da bir sıkın yüz altılarla abi.
Aynen.
Training, anladın mı?
Sonra aşağı inip, sonra aşağı inip arabalarla sıkalım. Nasıl?
Aynen. Sonra aşağı inin arabalarla sıkın.
Olur olur.
Değişik bir konsept bak. Bunu yapabiliriz.
Bence de. Mantıklı. Ama senin araba beni
Neyse hadi gömek gömek gömek. Bugünkü YouTube videomuzun da sonuna geldik. Sen yoktun, neler neler yaptık Erman.
Ne yaptın lan ben siz?
Vallahi o kadar çok şey yaptık ki şimdi saymaya kalksam anlatamam. Çok da garip bir video oldu.
<laughs> Zaten bizim e, videolar genellikle garip oluyor zaten.
Günlük videosu biliyorsun. Aynen garip oluyor.
Planladığımız şeylerin hiçbiri olmuyor.
Sizin görmediğiniz kısımda da Budun'a geçtik. Sohbet muhabbet yaptık. Aslında orada da çekebilirdim. Niye aklıma gelmedi bilmiyorum. Ortamdan herhalde. Gırgır şamataya çok vurduk. Kendinize iyi bakın.
Ama ekipmanlarımız çok güzel.
Videoları beğenin. Ekipmanlarımız çok güzel. Şununla ışık yapıyorum. Neyle çektiğimi de gösteremiyorum şu an. Ee, bir yorum atarsanız seviniriz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.